Ee, şimdi bize kaldıramayacağınız bir şey söyleyin. Ay bu ne ya? Bir dakika.
Bize kaldıramayacağınız bir şey söyleyin.
Bir şey daha Bir dakika, bana çok ilginç bir şey atmışlardı. Ay yanlış şey açtım.
Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara
<laughs> Ya o ne ya öyle yine. Allah'ım yarabbim. Bunu uğraşıyor ya bir de, inanılmaz. Her seferinde de uğraşıyor. <laughs> Ankara Messi, Ankara Messi, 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 Ankara Messi. <laughs> Ay Allah'ım ya. Alem. Marketten kovuldum ama pes etmedim. Hayır, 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 hayır. Bunu izledik ama bir daha mı izlesek? Dur.
Anam benim Konyalı, Akşehirli.
Nerelisin? Hemşeri seninle.
Ha, hoş geldin, sefa geldin.
Nasıl buldunuz?
Vallahi ne bileyim iyi, insanlardan iyi.
Beğendik, beğendik. İyi, iyi, adamın kralı.
Ülkemizde böyle bir şeyleri görmekten gurur duyuyorum.
Cahildim, dünyanın rengine kandım.
Ne oluyor be?
Renge bürünmüşsün.
Adam lan, vallahi adam lan. Yok, hayır abi şunu üstüne
Bu arştır arkadaşlar. Bu arş gerçekten.
geçirmişler. Adam ya. Adam abi. Adam.
Adamla adam adam.
Espri.
Nasıl espri?
Soğuk espriler. Geçen gün taksi çevirdim, hala dönüyor. Ben bunu kaldıramam, sinir oldum.
Abo. Vallahi benim yayınlardan sonra kaldıramayacağım bir şeyler.
Bize-
Yani illaki vardır da yani. Yayınlarda maşallah her şeye maruz kaldım.
Kaldıramayacağınız bir şey söyleyin.
Fil. Ev. Sorumluluk.
Halter. yüz kilo kaldıramam herhalde.
Efendim bize kaldıramayacağınız bir şey söyleyin.
Ee, dertlerim. <laughs> İhanet.
Dertlerim.
Asla. İhanet kötü bir şeydir sonuç olarak.
Günün sorusu şu, bize kaldıramayacağınız bir şey söyleyin.
Fazla yaklaştırma da bir rahat olayım. Kaldıramayacağım ne? Yani
Fazla yaklaştırma da bir rahat olayım.
insanların yükünü kaldırmak zor ya. Ama ilk esnada insanın aklına başka bir şey geliyor.
Atar yapıyor ya bir de sarı mikrofona.
Allah'a şükürler olsun. Sıkıntı yok baba. İşleyen demir pas tutmaz. İnsanların yükünden alıkoyalım kendimize. Arkadaşlar insan olun. Şerefsizlik yapmayın. Allah'ına kadar insan olun. Yeter ya. Bu ne ya? İnsanları üzdünüz, üzdünüz. En güzeli seks kardeşim. Mutlu olmakta yarar var. Allah'ına kurban.
İhanet.
Dayı konuyu oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya nasıl bağladın ya? Sen kime laf attın? Kim kime ne yaptın yani? Şimdi sen adamın kime ne diyor anlamadım ki. Birine laf sallıyor, oradan abuk subuk bir şey diyor.
Dayı da anlamadım ki. Söyleyeceği her şeyi sıkıştırdı herhalde yani. Harbiden ne alaka yani? <laughs> Efsane.
İhanet. Çünkü ihanetin affı olmaz. Her şeyin affı olur ama onu affedemem.
Hiç uğradınız mı?
Uğradım. Aldatıldım yani, o oldu. Arkadaşım söyledi. Arkadaşım görmüş. Fotoğrafları gösterdi.
Çok güzel bir gün soruymuş, sorusuymuş abi de. Her şeyi kaldırırım ya, sorun yok. <laughs>
Kaldıramayacağım bir şey söyleyeyim. Bilemedim. <laughs> Aldatılmayı kaldıramam mesela.
Kaldıramayacağım bir şey hayallerimin yıkılması olabilir. Hani Türkiye'de yaşıyoruz sonuçta. Hani her gencin sıkıntısı olabilir büyük ihtimalle. Hani hayallerin yıkılması direkt.
Kaldıramayacağım bir şey ihanet.
Herkes diyor.
Yaşadınız mı daha? Evet. Maalesef.
Kaldıramayacağım bir ağırlık mesela. <laughs> Gücüm mesela yüz kilo.
Bize kaldıramayacağınız bir şey söyleyin.
elli kilo dumbbell.
Dertlerim, hayatım. Bir de onun
elli kilo dumbbell'ı ben kaldırırım bu arada. Da kaldırır mıyım? Bilmem, kaldırabilir miyim? Yok, kaldıramam ya. <laughs> Hayır hayır. <laughs>
Mana işleri.
Bize kaldıramayacağınız bir şey söyleyin.
Kaldıramayacağım bir şey söyleyeyim. Ne bileyim vallahi kaldıramayacağım. Aşkı kaldıramam ya. Evet.
Nasıl bir aşk efendim?
Ah bebeğim, nasıl anlatayım sana? Aynı Banu Alkan'ın dediği gibi. Yani aşk kadınıyım. Yalnız şu sıralar aşkı kaldıramıyorum. Çok ağır geliyor. Taşıyamıyorum. Çok ağır. Ama Eda çok iyi bilir o işleri. Gel yavrum buraya. Gel kız buraya. Fiziksel anlamda kaldıramayacağım bir şey. Vallahi yok ki kaldırıyor. <laughs> Neyi kaldıracağım? Kaldıracak bir şey kalmadı. Ama ne demiş bu şey Banu Alkan?
Abla,
Kaldıramazsan kaldırırlar. Alayını kaldırırlar. Oo, herhalde. Sarı mikrofon ayol. Gel buraya.
Sizin kaldıramayacağınız bir şey söyler misiniz?
Ben her şeyi kaldırırım herhalde ama halteri falan kaldıramam.
Siz neyi kaldıramazsınız bu hayatta?
Ben ihaneti kaldıramam.
İhanet. Niçin? Dünya hassas kalpler için bir cehennemdir bence. Ben hassas kalpliyim.
Herkes de ihanet diyor.
Ben de şu anda işsizliği kaldıramam herhalde. İşten kovulmayı. Ya şöyle zaten zor buldum. Bir de kovulursam onu kaldıramam işte ya. Son ümidimdi. <laughs> Öyle.
Kaldıramayacağım bir şey ne olabilir? Taş olabilir mesela. Hatta iki tane taş da olabilir.
Soyunursam kaldıramam kral. Çünkü kalkmaz diye düşünüyorum artık. Kalkıyorsa da bir sıkıntı onda yaşanır yani.
Ne? Nasıl yani?
Ağır, ağır sorumluluklar genelde. Genel olarak bütün hayat.
Ailemden birinin ölmesini kaldıramam mesela.
Benim için aşk acısı abi ya. Öyle yani, çok terk edildiğim için herhalde aşk acısı yani. Ufak ufak kaldırıyorum ama. <laughs> Fil abi.
Yok abi, tırnağını bile kaldıramam.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Kıssadan hisse. Biraz beni görün ya, şu geçişteki siyah ekranı bir türlü